Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerimize, üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar edip Muhammed Mustafa'ya biz ümmet eyleyen Rabbimize hamdolsun. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu paki allerine, ehli beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna bildiğimizde dünyamıza metfuran ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleme zahmet meşakkatinde bulunan kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimiz sevdikleri ruhlarına, affı mağfiretlerine. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli kardeşler, Fetih Suresi ayet 1 ve 3. Cenab-ı Hak, biz sana doğrusu apaçık bir fetih ihsan ettik. Müjde veriyor Rabbimiz. Malum Fetih Suresi Mekke'den Medine'ye dönerken Medine'ye varmadan nazil olan bir sure, Kaza Umresinde, Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar. Allah Efendimiz'e böyle bir açık çek veriyor. Geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar. Sana olan nimetlerini tamamlar. Ne söz verdiyse nimet olarak murad ettiyse hepsini tamamlar. Ve seni doğru bir yola iletir. Aman ya Rabbi, ayeti celliledeki dizilişlere, emirlere, Efendimiz'e övgülere bakın. Evet, ve sana şanlı bir zaferle yardım eder. Evet, bu 1'den 3'e kadar olan ayet ne kadar mükemmel olayı tarif ediyor. Onun için Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyor, şükrediyoruz. Değerli kardeşlerim, bu malum bir fethin müjdesi. Rahmet Peygamberi aleyhissalatu veselleme Bu verilen müjde ile birlikte malum Efendimizin yolunda yürüyenler de bu sevgiyle, muhabbetle yürümüşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Fatih Sultan ve ceddimizle ilgili bize bildirilen, taahhüt edilen, emredilen inşallah hadisin Konstantiniye, İstanbul elbette fethedilecek. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan ve onu fetheden asker ne güzel asker. Bakın Allah Celle Celaluhu Resulullah'ı övüyor Fetih Suresinde. Resulullah da ceddimizi, Fatih'i, ceddimizi Zelikel Ceyş, orada asker olan, hazır bulunan, katılanları da bu şekilde övgüyle anlatıyor. Değerli kardeşlerim, Hudeybiye'de Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle İnnellezîne yubeyyûneke innemâ yubeyyûne yedullah fevka eydîhim. Allah'ın eli onların elinin üzerindeydi diyor. O biatta, hani bir biat yapılmıştı ya, Hazreti Osman öldü diye bir yaygara çıkardılar. Bunun üzerine Efendimiz'e perdeyi kapattı Rabbimiz. Cibril'i göndermedi. Normal elçi ne yapılıyorsa bunun üzerinde mütalaa yaptılar. Ve sonuç biat ettiler. O biattan Allah onlardan razı oldu. Biatlarından razı oldu. Böyle bir övgüyü, ilahi övgüye mazhar oldular değerli kardeşlerim. Rabbimiz inşallah bizleri de Kur'an ile sünnet ile devam ederek huzur-u ilahide övülenlerden olmayı nasip eylesin. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, belaların defi için. El Fatiha.